İngilizce, İngilizce diyorduk. İngilizce kesmiyor artık. Giyimde, kuşamda, mobilyada İtalyanca markalar uyduruluyor. Diyelim ki Versace. İtalyan markası. Versace kelimesinde vermek var ya, bizimki hemen alıyor. Başlıyor bunu mark üretmeye. 1. Yerel basını ve televizyon kanallarını izleyerek olası Türkçe yanlışlarına dikkati çekmek. 2. Her yılın sonunda Türkçeyi en güzel kullanan televizyon sunucularına ve Türkçe'ye hizmet eden televizyon mensuplarına Türkçe'ye hizmet ödülü vermek. 3. Yazılı ve görüntülü iletişim araçlarında Türkçeyi kötü kullananları tespit edip siyah kurdeleyle cezalandırmak. 4. Türkçe bilincini geliştirmek üzere bülten çıkarmak. 5. Bir tiyatro grubu oluşturmak ve Türkçe sevgisini pekiştiren oyunlar sahnelemek. 6. Türkçe'ye hizmet eden Ali Şir Nevai, Kaşgarlı Mahmut, Yunus Emre, Aşık Paşa, Karacaoğlan, Şemsettin Sami, Yahya Kemal, Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin gibi tarihi ve edebi şahsiyetleri anma programları hazırlamak. 7. Şehrin bütün caddelerdeki iş yer adlarını tespit edip Türkçe ismi olmayan konusunda ilgilileri uyarmak. Soruyorum, bu maddelerden hangilerini geliştirmek istediniz?